Değerli milletvekilim, değerli belediye başkanım, değerli il genel meclis üyelerimiz, meclis üyelerimiz, Gümüşkonak'tan buraya teşrif etmiş bulunan, Eskişehir'den, çevreden buraya teşrif etmiş bulunan ve Polatlı'daki çok kıymetli Gümüşkonaklı hemşerilerim, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, öncelikle bu özel müstesna gününüze bizleri davet ettiğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün anlaşılan o ki konuşmalar kendi tabii akışında olmayacak. Hep böyle siyasilerin programlarının okunması söz konusu olduğu için, seçim arifesi olduğu için normal sıralamanın dışında, protokol sıralamasının dışında buraya çıkacağız. Bütün bunlar önemli değil. Önemli olan Anadolu coğrafyasında aziz milletimizin birliği, bütünlüğü, kardeşliği, barış ve huzur içinde yaşaması meselesi. Aynı zamanda kültürümüzün, tarihimizin unutulmaması, gelecek nesillere de aktarılması meselesi. Hemşehrilik derneklerinin bu manada hem yaşadığımız coğrafyayı tanımak, hem birbirimizle tanışmak, kaynaşmak, hem de doğduğumuz yerle olan irtibatımızı koparmamak ve bunu çocuklarımıza da aktarabilmek hususunda önemli. Çok görüyoruz ki bu bilinci sağlamak hususunda doğal çalışma üzerinde bir Polatlı Belediyesi olarak bunları yerine getirmek hususunda her zaman sizlerin yanınızdayız. Söz yürekten geliyor, söylenecek epey şey var ama programlar var, ne yazık ki çok az. Kaymakam Bey meydanda bir çevreyle ilgili programımız var. Oraya geçmiş, ben hemen geçmek zorundayım ki özür diliyorum, saygılarımı sunuyorum. Tekrar tekrar buluşmak dileğiyle.